Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Suriye Dışişleri Bakanı El Mikdad, amaçlarının topraklarındaki her türlü yabancı askeri varlığı sona erdirmek olduğunu belirterek, Rus ve İranlı dostların yardım ve desteğiyle birlikte Türkiye ile çalışabiliriz, dedi. Suriye Dışişleri Bakanı Faysal El Mikdad, dün başkent Moskova'daki Dörtlü Suriye Zirvesi sonrası ilk açıklamayı yaptı. Suriye'nin resmi haber ajansı Sana'ya konuşan Mikdad, Türkiye ile ilişkileri normalleşmek için Şam'ın beklentilerini sıraladı. Suriye topraklarındaki yabancı asker varlığı sona ermeden sonuca ulaşamayız, diyen Mikdad, Türk askerinin Suriye'den çekilmesi şartını yineledi. Suriye'nin asıl amacının Türk kuvvetleri dahil topraklarındaki her türlü yabancı askeri varlığı sona erdirmek olduğunu kaydeden Mikdad, Suriye ve Türkiye arasında derin bağlar, uzun sınırlar, ortak hedefler ve çıkarlar olduğunu belirterek, iki ülkedeki iki halkın özlemlerine hizmet etmek için geçmiş yılların tüm olumsuzluklarına rağmen, bu amaç ve çıkarlara ulaşmak için iki ülke tarafından Rus ve İranlı dostların yardım ve desteğiyle birlikte çalışma fırsatı var. Bu sadece dilekle veya sözle yapılamaz, net ve pratik bir yaklaşım gerekir dedi. Şam'dan yapılan açıklamada, ortak işbirliği ve koordinasyon, güvenlik endişelerini ele almanın, sınırları kontrol etmenin ve Suriye ile Türkiye arasındaki sınır bölgelerinde sürdürülebilir güvenlik ve istikrarı sağlamanın yoludur, denildi. Ayrıca, Suriyeli mültecilerin Türkiye'den anavatanlarına geri gönderilmeleri için işbirliği konusunda Suriye tarafının üzerine düşen tedbirleri almaya hazır olduğu kaydedildi.